Yat bakalım. Şimdi size bir taktik göstereceğim. İyi izleyin. Bakın buna merdiven taktiği diyorum ben. Bu merdivenler kurşun geçirmiyor ama çoğu insan bunu bilmiyor. Bak şimdi bak, iyi izle, iyi izle. Merhaba kanal. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz harikasınız. Yeni bir P U B G Mobile serisinde yine birlikteyiz. Evet. Yeşil ekrandan kurtuldum demiştim. O sebeple bugün yeşil konseptiyle karşınızdayım. Umarım beğeniyorsunuzdur. Hava aydınlık. O yüzden ışık da kullanmıyorum. Direkt gün ışığını kullanıyorum. Fena bir görüntü değil bana göre. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar malumunuz artık ürün incelemeleri de yapıyorum. Ee, teknolojik ürünleri kanalımda ayrı ayrı görebilirsiniz. En kısa sürede sıradaki e, videom büyük bir ihtimal bir e, oyun bilgisayarı toplamak olacak. Onu da beklemede kalın. Güzel bir bilgisayar toplayacağız. Ayrıca ekran kartı göndereceğimi biliyorsunuz. Bir önceki videomda bunun haberini vermiştim size. Ekran kartı arkamda e, şurada duruyor. İlk önce alttaki ekran kartını göndereceğim. Onun da ayrı bir videosunu çektim. Yayınlayacağım. Ama önce kanalımızın asıl kuruluş amacı olan P U B G oyununu oynayacağız. Daha doğrusu oyun oynayacağız. Oyun oynamadan böyle bir kanal asla olmaz. O sebeple ilk önce bir oyunumuzu oynayalım. Güzel bir şeyler çıkartalım, sizlere sunalım. Daha sonra muhakkak kanala abone olun, takipte kalın. Çünkü harika şeyler olacak. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu videoya da bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. O zaman hadi oyuna başlayalım. Hadi. Tabii ki de uçak Power Plant'ten geçer de ben oraya atlamaz mıyım? Böyle bir şey tarihte görülmemiş ya. Mümkün mü? Değil. Hemen atladım. Güzel. Gelin bakalım. Video çıkarmam lazım takipçilerim. Lan oğlum araya... Lan oraya niye sıkışıyorsun lan? Niye sıkışıyorsun? Hop hadi. Sen mi oraya? Yat bakalım. Şimdi size bir taktik göstereceğim. İyi izleyin. Bakın buna merdiven taktiği diyorum ben. Bu merdivenler kurşun geçirmiyor ama çoğu insan bunu bilmiyor. Bak şimdi bak, iyi izle, iyi izle. Gel. Ne oldu? Vuramadın mı beni? Yazık. Gördüğünüz gibi merdivenler kesinlikle kurşun geçirmiyor arkadaşlar. Burada rakiplerinizi punch edebilirsiniz, haberiniz olsun. M dört yüz güzel. Şunu bir alayım. Harika, iki leşle başladık. Bütün takipçilerim rush istiyorlar. Rush yapacağım. Sonuna kadar yapacağım. Elim birazcık soğuk. Şunu bir halledelim. Azıcık bir ısınayım, bakalım ne çıkacak. Koskoca Power Plant'e sadece iki kişi atlamış. Onların temizliğini yaptık. Loot'umuzu yaptık. Sizlere fazla loot mut göstermek istemiyorum. Ee, o sebeple o bölümleri keseceğim büyük bir ihtimal. Aha. Şimdi sen botsun herhalde. O yüzden rahat bir şekilde hareket edebiliriz. Güzel. Şunu bir öldürelim.
Dötüne dötüne vururum senin dötüne. Mabat da diyebilirim. Duydum. Kar doksan. Mara. Hop gördüm. Ha, nereye? Aa, airdrop düşmüş. Bunlar airdrop'a geldiler. Ben de ben ses yaptım da ona geldiler zannediyorum ya. Oğlum benim beş metre çevremde düşen airdrop'a dokunmayacaksınız demedim mi lan? Hı? Neredesiniz siz? Lan. Hay ağacı koyduğu yere bak oyun. Lan nereye? Düştü. Düştü. Betül düştü. Beş, Betül. Betül kusura bakma. Kusura bakma da kim lan bu kızı bırakıp gidiyor? Sen kızı nasıl bırakıp gidersin ya? Tırsak herif. Yakıştı mı sana? Betül. Arkadaşlıklarını gözden geçir. Ayrıca kanala abone ol. Gerçekten gittin mi ya? Gitmez ya. Türk erkeğine yakışmaz. Oğlum kızı bırakıp git. Heh. Helal be sana. Yiğidime bak. Daha önce ölmen gerekiyordu ama yine de güzel geri dönmek. Kız arkadaşının öcünü alacaksın. Şu bomba skini geldi. Bombayı seçemiyorum ya. O yüzden sana bir tane bomba atıyorum. Bakalım yerse. Yemedi. Yemedi. Zaten bomba kullanmayı sevmiyorum. Ama lan ne oluyor? Oğlum bir dur, aile içine karışma sen. Abi adam çok sinirli bak, ben söylüyorum. Kız arkadaşını bir pırtıkta öldürdük. Müdahale edemedi şimdi. Var ya, bütün hıncını benden çıkartacak. Neredesin canım? Neredesin erkeğim? Oğlum neredesin lan? Bırakıp gittin mi gene? Senden iyi bahsediyorduk biz. Bütün şarjörü boşalttı herif. O derece sinirlenmiş ya. Alt tarafı kız arkadaşını öldürdüm ya. Bir şey yapmadım. Birazdan yeni oyuna girersiniz ya. Mertcan, yiğidim benim. Sana helal olsun. Çarpıştın. Betül'le ikinizi kanalda görmek istiyorum. Abone olun. Hatta mümkünse bir oyun atalım beraber. Tabii bu videoyu ne zaman izlerseniz. Şimdi lootlarınıza bakabilirim. sekiz x demek ki şeyi sen aldın. Hmm. Lan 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 lan. Oğlum. Bir vurmayın lan. Nereden gördünüz de nereden vurdunuz ya? Önümde koca kaya var ya. Neyse şu loot'a bir bakalım. altı x'i niye çekemiyorum sorma sahip. Her taraf dürbün dolmuş çünkü, o yüzden şunu şuraya takayım. Şunları atayım.
üç x ile oynayayım ya. üç x ile oynayayım. Şimdi siz kimsiniz? Bana neden ateş ettiniz? Bir gösterin bakayım. Hı? Neredesiniz oğlum siz? Ana, ateş edip gittiniz mi lan? Lan bu sekiz x'te. Aha. Çatıda. A aha. İki kişiler. İki kişiler. İkisi de çatıda. Sen? Bak. Şekil şükül yapıyor bana. Sağ sol yapıyor. Yedin mi? Yedin. Güzel. O adam mı lan, değilmiş. Hadi bakalım. Aha. Eyvah. La, bunlar dört kişi. Dur. Tamam. Tamam. Tam sakin ol. Bu tehlikeli. Bu tehlikeli, bu güzel atıyor. Şimdi bunlar dört kişi oldu. İki iken müdahale etmedik. Evet, biri sağdan açıyor. İki iken müdahale etmedik. Ne yapacağız? Düşün, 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 düşün. Şuradan kontrollü bir şekilde geri çekilip kaçmak demiyoruz. Biz kaçmayız. Sadece ufak bir taktik uygulayacağız. Onları ayırmamız lazım. Onları ayırmadığımız sürece dört kişiye karşı şansımız çok düşük. Bunu siz de biliyorsunuz. dört kişi yediğimiz de oluyor ama tabii yavaş yavaş oyuncuları da... Evet, hala biri çatıda. Bir tane sağdan açıldı. Şunu bir düşürebilirsem orayı oyal, oyalarken diyecektim. Adam güzel vuruyor. Tek atarlı da var. dört kişi. Sağdan açılan ne yaptı acaba? Çok çok mermi aldım. Çok mermi aldım ya. Şunu bir doldurayım. Bir te... Aha, duydum. Kar değil. Kar değil. Dur. Yapma be. Açıldığını biliyorum senin ya. Neyse devam. Yeni oyun, yeni umutlar diyerek yine Power Plant'a atladım ama kimse Power Plant'a atlamadı ya. Niye atlamıyorsun lan? Arkadaşım bir müsaade et, bir konuşma yapıyorum. Biraz önce zaten patatese çevirdiler beni. Airdrop mu atacaksın sen bana? O yüzden mi geldin? Neyin varmış? Hiçbir şeyin yokmuş. Atmadı. Power Plant'e nadir de olsa kimsenin atlamadığı oluyor. E, dikey gördüm orada. Şunu alayım. Bu videoda onlardan biri. Neyse adam arayalım. Hadi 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 hadi. Duydum. Duydum. Geleceğim bir dakika. Aha, M yirmi dört. Ya M yirmi dördü seviyorum ya. Bulunca bir mutlu olurum. Tamam, sakin olun. Sakin olun. Duydum duydum. Geliyor. Tamam, loot yapmıyorum. Hadi geliyorum geliyorum. Geliyorum. Bundan sonra böyle. Nerede ses? Nerede çatışma? Ben oradayım. Takipçilerim rush istiyor. Lan onlar rush ister de ben rush atmam mı ya? Gördüm.
Sıkma onu. Sen oraya bir öl. Sen koşma. Aa, nereye gitti o mermi ya? Şunu bir tut. Şu... Öl. Bir şey sorabilir miyim? Ne zaman öleceksin? Kaç tane M yirmi dört mermisini öleceksin acaba ya? yirmi iki tane vurdum ya. Öl. Ayıptır ya. üç, beş. Aha, orada biri daha var. Sen tut. Çok güzel tuttun. Sen neredesin? Sen. Ya karar veremedim hangisini atacağım. Tut. Nereye kayboldu lan adam? Oğlum nereye gittiniz lan? Bir dönün de bir ateş edin ya. Gitti de gitti. Şimdi sağdakilerle mi ilgilensem? Şurada bir çatışma var. Bunlar kaçtı. Bunlar korkak oynayacak. Onları bulmak zor olur büyük bir ihtimal. Tamam durun durun, geldim geldim ya. Ben öldüreceğim sizi. Siz birbirinizi öldürmeyeceksiniz ya. Evet, neredesiniz siz? Hı? Buralara girilmiş. Aha. Eren. Eren arkadaşım var, duyuyorum. Arkadaşına söyle. Onu da... Tamam ben söylerim, ben söylerim. Sen şey yapma fazla. Hadi oğlum bir bomba. Bomba denemelerine başladım. Bombayı da kullanmam lazım artık. Pek kullanmıyorum ama hadi buradayım, buradayım, buradayım. Vay erkek. Gene yedi, kafasına yedi, ağzına yedi ya. Ya hadi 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 hadi. Ben geliyorum, hayırdır, soldan gösterip böyle sağdan çıkmak suretiyle. Hop gel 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 gel. Enis. Çok güzel bir takımdınız arkadaşlar. İkinizi de kanala bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de hala kanalıma abone de- değilseniz. Biraz abone kasalım dur. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Videoyu beğenin, bildirimleri açın. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Azıcık da bana destek olun canım. Bir şey olmaz. Hadi bakalım devam edelim. Full rush oynuyorum gördüğünüz gibi. Duyduğum her sese koşuyorum. Evet, şuradakiler ne yaptı? Ya bunlar sırra kadem bastı ya da şu an airdrop'u almaya çalışıyorlar.
Bir yerde bir airdrop varsa orada kesin. Lan doğru mu gördüm? Evet. Benim iki tane siz misiniz oğlum? Ha? Daha demin kaçanlar siz misiniz? Hazırım, gel bakayım. Tut. Tutmadın. Oo, cevap da veriyor, karşılık da veriyor. Bayılırım. Gel. Tut. Çok güzel tuttun ya. Bir daha. İstiyor musun? Gel hop. Aha, solda da biri var. Solda da biri var. Ben de diyorum ki ikincisi nerede? Solda da biri var. Şurada. Aa, canım benim. Ne yapıyorsun oraya? Güneşlenmeye mi geldin ya? Ha? Oğlum sizin oralar zaten... Oğlum nasıl bir şans bu ya? Bir tane değmedi spreyden ya. Ben durur muyum? Durmam. Rushlıyorum. Şunu bir tutar mısınız? Tutmazsanız bir tane daha var. Şunu tutun lütfen. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Hadi oğlum şu bombaya düş. Gene düşmedi ya. Nerede olduğunuzu sorabilir miyim acaba? Ha? Nerede? Sen bir öl. Arkadaşını... Aa, duydum. Seni bir bitireyim. Hiç uğraşamam. Gel gel gel. Öyle skin mikin giymekle olmuyor bu işler. Gel. Ne kadar skininiz güzel olsa da, kıyafetiniz ne kadar güzel olsa da oyunculuğunuzu ben sorgularım. Bunu da not alın, güzel laf. Aha. Sen çok güzel yedin ya. Başka? Hemen yere yattı. Şu. Sen. Tut. Sen de çok güzel. Ana ne oluyor lan? Tut. Aa, o tutmadı. Tam bacak arasından geçti ya. Anam orası kaç kişi öldü ya? Ekrandan da takip edemedim. Bir, bir girdi, iki içeri girdi. Yukarıda üç, bir de üst kattaydı sanırım. dört, dört kişi var orada ya. Birbirleriyle çatıştıklarına göre iki iki takım bunlar. Analize bak ya. Ya neyse, bu kadar fazla düşünmeye gerek yok. Çıkın da çarpışalım kardeşim. M yirmi dördüm var. Bunu kullanmak için şu karşıdaki binalara geçeyim. Şu üç katlıyı birazcık darlayayım oradan. Aa, üçüncü katta dolaşıyor ya. Terbiyesize bak. Bak geri geldi. Bir sabitlen bakayım ya. Aa, çatıya çıktı. Tut. Çok güzel tuttun ya. Biz bekle. Ulan demirine başlayayım be. Demire tut. Sen ne yapıyorsun? Aşağı indiler. Evet evet güzel. M yirmi dördü birazcık kullanalım. Seni gördüm. Hadi oradasın. Silahın ucu gözüküyor. Bak. Hadi. Hadi bebeğim. Nereye gidiyorsun ya? Diğeri nerede lan? Bunlar gene bana oyun mu yapıyor? Hadi bebeğim. Aman tanrım. Adam güzel vuruyor. Şuradan açıktan bir bakalım bakalım ya. Kiminle çatıştılar orada?
Bak. Ne bombasıydı bu? Orada birim var yoksa T üç katlıdan mı attı bana bombayı? Lan pusucu yok değil mi burada hiç? Şöyle. Oğlum ne yaptınız ya? Tebrik ederim. Hep Power Plant atlayacağız diye bir kural yok. Böyle bir kanun da yok. Granhouse'dayız. Tabii ki de uçak buradan geçtiği için, yoksa Power Plant'ten geçse hayatta affetmem. Hemen gireyim şuraya, ne varsa alayım. Yeter artık, bir win gelsin. Yoruldum. Aa, oğlum nerede kaldın ya? Herkes geldi. Ya bu oyunu yazanların şu botları gözden geçirmesi lazım ya. Kapılar falan açılmış burada hep. Ha, gene mi bir takım var oğlum? Duydum. Aa, nereye gidiyorsun ya? Trump mıydı o? Oha, sıçtık. Şimdi F B I, F B I, C I A ne kadar adam varsa gelecekler ya. Trump'ı mı vurdum ben? Boş yapmayayım. Sen de bir öl. Gene bir yelek ikilemi ama alıyorum. Üçüncü seviye olsun bizim olsun diye. Evet, büyük bir ihtimal burada bir çatışma çıkacak. Neden? Çünkü geldik, airdrop'un oradayız. Şunları bir dolduralım. Hadi oğlum bas şunu. Aa, geldi bile çakal hemen. Ne yapacaksın? Airdrop'u boşaltıp kaçacaksın mı? Öyle bir dünya yok. Sana o airdrop'a dokunma dedim. Her şeyi ikinci ele yaptı şimdi o airdrop'un içindeki ya. Yok mu oğlum arkadaşım falan. Bayıldın da öyle bayıldın ama. Nereye gidiyorsun? İşte, buyur. Hepsini almış. Airdrop'ta ne varsa almış. Otuz... Aa, bir dakika. Bak. Şimdi şurada ne oldu anlayamadım. Ama bir tane daha sis falan atılmış. Orada ne oldu oğlum? Ben niye duymadım sesleri? Çekil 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 çekil. Bunlar kalaba olabilir. Ağacın arkasındasın. Ee, öyle mi yani? Bu mu? Bu mu sadece?
Anlaşıldı, bu göstermeyen arkadaşlardan ne olursa olsun hiçbir suretle göstermezler görene kadar. O yüzden yer değiştirmek suretiyle ağzına burnuna mermi dolduracağım şimdi senin. Yeter be. Ha, bekle orada, bekle. Aferin sana. Ha, çok güzel oldu. Neyse. Kamyoncu dayıya <laughs> selam olsun buradan. Şunun lootuna bir bakayım. Hmm. Ya işte. Oğlum bir airdrop'ta üç kişi de çok değil mi? Ben... Oğlum bir durun. Tamam. Yönünü biliyorum. Zaten alan da geliyor. Hmm. Şunu bir doldurayım. Alan bir sıkıştırma beni. Bir sıkıştırma. Aa, gördüm seni. Gördüm. Çok vurdu. Çok vurdu ama ben de çok vurdum. Sağlık dolduruyor büyük bir ihtimal. Aa. Sen? Güzel, sen bayıl. Sen tehlikeli bir arkadaşa benziyorsun. Diğeri? Kurtarmaya mı gideceksin onu? Peki ben buna müsaade eder miyim? Asla etmem. Topluma açık alanlarda böyle şeyler yapılmasını tasvip etmiyorum demedim mi lan size? Hı, ne yapıyorsunuz siz burada? Terbiyesizler. bir versus bir. Şunların lootuna bakayım. Kendi sesimi mi duydum lan ben? Yoksa bir ses duydum ama. Yo yo duydum duydum. Bu bana loot yaptırmayacak ha. Sese geldi, o yüzden yer değiştirmem lazım. O zaman bitirelim bu oyunu. Bebek. Duyuyorum. Kıpır kıpır maşallah. Gel gel gel. Nereye ya, gel. Nereye? Ne yapıyorsun? Yat oraya. Bin geldi. Teşekkürler, sağ ol. Güzel bir oyun serisi oldu. Ben zevk aldım. Umarım sizler de keyifle izlersiniz arkadaşlar. Videoya bir like atarsanız beni çok memnun edersiniz. Bir sonraki oyun videoma kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Benimle kalın. Hoşça kalın.